Eka pada bakasana, yoga pratiğinin ileri seviye pozlarından biridir ve One-Legged Crow Pose olarak da adlandırılır. Bu poz, bakasana, karga pozu, pozunun bir türevidir ve tek bacakla denge sağlamayı içerir. Eka pada bakasana'yı yapmak için güçlü kollar ve karın kasları gerektirir. Eka pada bakasana pozunu yapmak için aşağıdaki adımları takip edebilirsiniz. İlk olarak bakasana, karga pozu, pozuna gelin. Bu pozun temel adımlarını bir önceki cevapta açıkladım. İşte tekrarlayın. A. Çömelme pozisyonu alın ve ellerinizi yere yerleştirin. Parmak uçları yay şeklinde açık olmalıdır. B. Ayak parmak uçlarınızı yere koyun ve topuklarınızı kalçalarınıza doğru çekin. C. Dizlerinizi dirseklerinize yerleştirin ve dirseklerinizi bacaklarınızın üst kısmına doğru itin. D. Ellerinizi yerden kaldırarak bacaklarınızı yavaşça yukarı doğru kaldırın ve gözlerinizi öne doğru bakacak şekilde yerleştirin. Bakasana pozundayken bir bacağınızı yavaşça havada yukarı doğru kaldırın. Kaldırdığınız bacağın topuğunu dizinizle yakın bir şekilde tutun. Diğer bacağınızı yere yakın tutarak dengeyi korumaya çalışın. Eka pada bakasana pozunda birkaç saniye boyunca dengede kalın ve rahat bir şekilde nefes almaya çalışın. Pozdan çıkmak için kaldırdığınız bacağı yavaşça yere indirin ve bakasana pozunda başladığınız pozisyona geri dönün. Dinlenmek için birkaç derin nefes alabilirsiniz. Eka pada bakasana, bakasana, karga pozu, pozunu ustalaştıktan sonra denenebilecek daha zorlu bir pozdur. Bu poz, denge, güç ve esneklik gerektirir. Düzenli bir yoga pratiği ve sabır, bu tür ileri seviye pozları öğrenmek için önemlidir. Ayrıca, bir yoga eğitmeninden rehberlik almak pozun doğru bir şekilde öğrenilmesine yardımcı olabilir.